Basın toplantımızın gerekçesi son dönemde ülke genelinde yaşanan şiddet sarmalına yöneliktir. Gün geçmiyor ki Türkiye'de silahlı saldırı sonucu ölümlerin yaşanmaması. Her gün, her gün bir bakıyorsunuz bir şiddet haberi, bir silahlı saldırı haberi geliyor. Tabii ki bu özellikle bireysel silahlanmaya ilişkin şunu söyleyelim. İktidar bunun önüne geçmedi, önüne hatta açtı. Şunu söyleyelim. 20 bin liraya ruhsatlı silah dahi gidip valiliklerden alabiliyorsunuz. 20 bin lira bağış yapıyorsunuz ve direkt ruhsatlı silah alabiliyorsunuz. Şimdi şunu söyleyelim değerli arkadaşlar. Yerelle ilgili, Urfa ile ilgili biraz güncel veri vermek istiyoruz aslında. En son istatistiklere bakarsak arkadaşlar, Amed yani Diyarbakır silahlı şiddet olaylarıyla ilgili birinci sıradayken 2021 yılından sonra Urfa bu bayrağı devraldı. Yani en son arkadaşlar Urfa'da 148 silahlı olay gerçekleşmiş, yani 2 yıl içerisinde. Bu normal standartlara vurursanız arkadaşlar düşük profilli bir savaş hali yaşanıyor. Yani bugün şeye bakarsanız en son ülke geneline bakarsanız 4500 kişi her yıl yaşamını yitiriyor silahlı eylemlerden ötürü. Silahlı saldırı sonucu, silahlı eylemlerle 4500 kişi, yani arkadaşlar düşük profilli bir savaş yaşanıyor ülkede. Bizler arkadaşlar şu anda da şöyle bir devlet, artık devlet politikası haline geldi. Yeni yeni arkadaşlar koruculuk sistemi aslında bir koruculuğu dayatıyor ve aynı zamanda koruculukla beraber bir silahlanma, silahlandırma çabası içerisine gidiyor devlet. Bu aslında devlet politikası haline geldi. Bugün Türkiye geneline bakarsan, yani 85 milyon nüfuslu bir ülkede bireysel silahlanma, ruhsatlı veya ruhsatsız fark etmiyor. 4 kişiden bir kişi neredeyse düşmüş. Her 4 kişiden bir kişi ya ruhsatlı ya da ruhsatsız silah var. Yani yaklaşık 17 milyon silah var arkadaşlar. Bireysel silahlanma. Yani bu ruhsatlı ve ruhsatsız silahların tamamına tekabül eden 17 milyon şey var. Halkımıza, Urfa halkına, bölge halkına, Türkiye halklarına çağrımızdır. Lütfen silahlı şiddet yolunu seçmeyelim. Silahlardan vazgeçelim. Silahları toprağa gömelim.
Barış esas alalım, diyaloğu esas alalım, hukuku esas alalım arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki önerimiz var. Şunu söyleyelim, yani mesela bugün Urfa açısından düşünürsek, arazilerle ilgili veya bir uyuşmazlıkla ilgili bir problem olan aileler arasında bir komisyon kurulabilir arkadaşlar. Bir komisyonla halka ilgili özellikle o husumetli taraflarla görüşülüp ve buna diyalog hukukunu esas almak, müzakere hukukunu esas alaraktan bu sorunlara çözüm bulabiliriz. Biz buna hazırız. HDP olarak, Yeşil Sol Parti olarak, Demokratik Bölgeler Partisi olarak biz buna hazırız. Halkımız yeter ki bizi bu konuda bilgilendirsin. Biz halkımızın hizmetindeyiz. Halkımızın sorunlarının çözümüne yönelik elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bundan emin olun. Bizler diyalog hukukuna ve müzakere hukukuna esas alıyoruz ve bir komisyonla bunu rahatlıkla çözebileceğimize inanıyorum. Cezasızlık politikası söz konusu arkadaşlar. Yani bugün bir insanı, bir yurttaşı katletmek 2-3 yıl sonra bakıyorsun rahatlıkla dışarıya çıkabiliyorsun. Her yıl yeni yeni kanunlarla, yeni şeylerle bunun önünü açabiliyor. İşte bu cezasızlık politikası. Yani inanın ki bazen karşılaşıyoruz ya, diyor ki ben öldürsem de şunu, katletsem de 3-5 sene sonra yatıp çıkacağım. Bu cezasızlık politikasının bir sonucudur. Mesela bugün koruculaşma had safhaya ulaşmış. Bugün en bariz bir örneğini vereyim. Yıldız ailesi. Şenyaşar ailesini katlettikten sonra binlerce, pardon çok özür dilerim, yüzlerce aile ferdi bugün koruculuk adı altında silahlandılar. Koruculaşmayı bu kadar yaygınlaştırması aslında teşvik etmesi ve teşvikle beraber silahlandırması birçok aslında hukuksuzluğu, haksızlığı meydana çıkarıyor.